Günaydın, günaydın bu sabah başlıyor. Bugün günlerden yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi günü. Hepinize mutlu, huzurlu, keyifli, yüzünüzden gülümsemenin eksik olmadığı güzel bir gün temenni ediyoruz efendim. Bakalım bugün Malatya'da hangi gelişmeler yaşanmış, hangi olaylar ön plana çıkmış, gündemde hangi açıklamalar var, siyasi kanatta hangi gelişmeler yaşanmış, birazdan hepsini teker teker sizlerle paylaşmaya başlayacağız efendim. Evet, bugün bu sabah gazetesi Malatya'nın, daha doğrusu Yeni Malatyaspor'un küme düşmesini işlemiş. Evet, hemen sizlerle paylaşmak istiyorum ben ayrıntıları. Malatya bu haftaya gerçekten son derece üzgün girdi. Bu üzüntünün nedeni Yeni Malatyaspor'un küme düşmesi. Efsane Malatyaspor'un on bir milyon borçla iki bin altı yılında Süper Lig'den küme düşmesi sonrası borçsuz ve başarılı bir kulüp oluşturulma projesi kapsamında kurulan Yeni Malatyaspor'un Süper Lig serüveni kısa sürdü. Yeni Malatyaspor'da tıpkı Malatyaspor gibi aynı kaderi, aynı sonu yaşadı sevgili izleyiciler. Gerçekten çok üzücü ve e, son altı aydan beri Başkan Adil Gevrek kulübü adeta uçurumun kenarına sürükledi. Ancak bu kötü gidişata Malatya'nın ileri gelenlerinden, siyasi kanatlarından ses çıkmadı. Sessizlik bozulmadı, sessiz kalındı efendim. Ve maalesef Malatya, Yeni Malatyaspor değil, aslında küme düşen Malatya oldu sevgili izleyiciler. Evet, şimdi e, Yeni Malatyaspor Kulübü'nün başkanı Adil Gevrek'ten hesap sorulması isteniyor. Bunu hem taraftar istiyor, Yeni Malatyaspor'a gönül veren Malatyalılar Başkan Adil Gevrek'ten hesap sorulmasını istiyor ve vatandaşın şöyle bir isteği de var bu noktada. Yeni Malatyaspor yönetiminin Malatya'yı iyi bilen, iyi tanıyan, takıma sahip çıkacak ruhtaki bir kişiye bırakılmasını istiyorlar. Evet, Yeni Malatyaspor'daki bu, bu kötü son hepimizi, herkesi üzdü. Umarız bundan sonraki süreçte güzel şeyler olur diye ümit ediyoruz. Ancak takım küme düştü sevgili izleyiciler. Umutlar, hayaller yok oldu ve kulübün yetmiş milyonluk bir de borcu var sevgili izleyiciler. Gerçekten üzücü, gerçekten düşündürücü. Vatandaşın şöyle bir de eleştirisi var aynı zamanda.
Aynen şu ifadeyi kullanıyor vatandaş. Gerçekten Yeni Malatyaspor'un küme düşmesinin nedeni yönetimdir diyorlar. Çünkü yönetim iyi oyuncuları sattı diyorlar. Para karşılığı iyi oyuncular satıldı. Bu takımın aylar öncesinden küme düşmesinin hazırlığı yapıldı ifadelerini kullanıyorlar. Ve üzen bir diğer nokta var. Malatya'nın yerel yönetimlerinden, siyasiler, siyasilerden, milletvekillerinden, ileri gelenlerden herhangi bir açıklama yok sevgili izleyiciler. Bir şehrin, bir memleketin değeri Yeni Malatyaspor küme düşüyor. Daha doğrusu küme düşen aslında Malatya oluyor ancak şehrin ileri gelenlerinden, siyasilerinden maalesef ses yok. Gerçekten üzücü. Evet, geçelim diğer gelişmelere. Bu sabah gazetesinin sür manşetinde gerçekten üzücü bir haber görüyoruz. Henüz on beş yaşındaydı. Evet, yetkililer her fırsatta uyarıyorlar. Evet, havalar gerçekten çok sıcak. Gerçekten insanlar serinleme ihtiyacı hissediyorlar. Ancak bu serinleme e, isteğinizi lütfen baraj ve göletlerde gidermeyin sevgili izleyiciler. Her yaz aynı haberleri görüyoruz. Aynı acı olaylar yaşanıyor. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde tam da bu noktada çok acı, çok üzüntü verici bir olay yaşandı. on beş yaşındaki genç girdiği baraj gölünde boğularak hayatını kaybetti. İşte bu noktada anne babalara da ciddi anlamda görev düşüyor. Lütfen çocuklarınızı, gençleri sürekli denetleyin, denetim altında tutun. Nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar takip edin efendim. Özellikle bu sıcak yaz günlerinde, özellikle barajlar, göletler, dereler, sulama kanalları bu anlamda tehlike arz ediyor. Ve meteoroloji açıklama yaptı. Malatya yanıyor ve yanmaya devam edecek. Meteoroloji e, pazartesi yani bugün ve salı günü yarın için uyarı yaptı. Malatya'da kavurucu sıcaklar etkili olacak. Lütfen dışarı çıkarken dikkat edin. Özellikle güneş ışınlarının dik geldiği saatlerde on ila on beş arasında dışarı çıkmamama, çıkmayın. E, bu anlamda dikkatli olun sevgili izleyiciler. Ve e, bu sabah gazetesi şöyle bir haber işlemiş. Kanal burada, yetkililer nerede? Muhabirimiz Mutlu Sarıgül'ün özel haberi. Dilek Mahallesi'nin tam ortasından geçen ve Battalgazi Sulama Birliği'ne bağlı olduğu iddia edilen sulama kanalı görenleri hayrete düşürüyor. elli yıllık geçmişe sahip olduğu belirtilen ve yapıldığı günden beri tadilat görmeyen ve kokudan ve sivrisinekten yanına yaklaşılamayan kanal Vatandaşın şikayet konusu. Vatandaş diyor ki ya bu kanal kaldırılsın ya da bu kanal bir tadilattan geçsin diyorlar. Umarız yetkili merciler bu haberi duyarlar ve harekete geçerler. Ve otuz bir yıllık korku. Sevgili izleyiciler, Malatya'nın Kuluncak ilçesinden geçen ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılından günümüze defalarca taşkın ve sel baskınına neden olan Tohma Çayı nedeniyle yüzlerce dönüm kayısı bahçesi sular altında kalıyor. Her yıl aynı manzara yaşanıyor. Kayısı üreticileri hemen hemen her dönem yaşadıkları sel ve taşkın nedeniyle çayın ıslah edilmesini istiyorlar. Evet, Malatya'nın Kuluncak ilçesinin talebini de yetkililerle paylaşmak istedik efendim. Ve şöyle bir haber var. Bu talebi duyun. Ayrıntılarda neler var? Neyden, hangi konudan bahsediliyor? Hep beraber bakalım dilerseniz. Malatya Minibüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Mesut İnce bir açıklama yaptı. Dedi ki biz pandemiden dolayı Mart ayından bu yana kontak kapattık ve minibüsçü esnafı gerçekten zor durumda dedi ve özellikle okul servislerini ilgilendiren on iki yaş okul servislerinde on iki yaşındaki araçların artık kullanılamaması, trafiğe çıkamaması söz konusuydu. Mesut İnce de şöyle bir istekte bulunuyor yetkili mercilerden. Diyorlar ki on iki yaş on dokuz yaşa çıksın. Çünkü bizler minibüsçü esnafı, okul servisçiliği yapan esnaf zor süreçlerden geçti. Böyle bir jest yapılsın diyor. Evet, umarız esnaf e, bu zorlu günleri çok kısa bir sürede yetkili mercilerin de desteğiyle atlatmış olur sevgili izleyiciler. Ve Kurban Bayramı yaklaşıyor. otuz bir Temmuz'da Kurban Bayramı'nın ilk gününü idrak edeceğiz ve sahte para uyarısı gelmiş. Hemen hemen her bayram böyle uyarılar yapılıyor. Malatya İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı İhsan Akın sahte para konusunda vatandaşı uyarıyor. Kurbanlığınızı alırken lütfen daha dikkatli olun efendim. Evet ve gazetemizin son sayfasıyla devam edelim. Adı yeni, kaderi aynı Malatyaspor. Evet, gerçekten de öyle sevgili izleyiciler. Malatya şehri o kötü sonu bir kez yaşadı. Efsane Malatyaspor ile, ile son hafta iki bin altı yılında Gaziantep'teki o yıkıcı küme düşüşün ardından birçok ders çıkarıldı ve Yeni Malatyaspor kuruldu. Ancak Yeni Malatyaspor'da Malatyaspor'la aynı kaderi yaşadı sevgili izleyiciler. Gerçekten çok ama çok üzücü.
Evet, bu gelişmeleri sizlerle paylaştık. Bu sabaha yansıyan gelişmeler böyleydi efendim. Yarın yine yeni güne yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.